Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyicilerimiz, hayırlı günler diliyorum. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Bugünkü programımızda yirmi sekizinci cüzü ele alacağız. Bu cüz Mücadele Suresi ile başlamakta olup toplamda dokuz sure ihtiva etmektedir. Bu cüzden belirlediğimiz şu üç konuyu sizlerle paylaşacağız. Esmaül Hüsna, Cuma namazı ve son olarak da söz ve eylem bütünlüğü. Bu programımızda sizlerle paylaşacağımız ilk konumuz Esmaül Hüsna konusu olacaktır. Esmaül Hüsna kavramı en güzel isimler anlamında olup Kur'an ve hadislerde Allah'a nispet edilen isimleri ifade eder. Genel kabule göre bu isimlerin doksan dokuz tane olduğu söylenmiştir. Bu isimlerin zikir ve duada dile getirilmeleri halinde duaların kabulüne ve sevap kazanmaya vesile olacağı bilinmektedir. Zira Yüce Allah da en güzel isimler Allah'ındır. Bu güzel isimlerle ona dua edin buyurmuştur. Böylece dualarda bu isimlere yer verilmesini tavsiye etmiş olmaktadır. Mesela Yüce Allah'ın Rahman ve Rahim isimleri dile getirilerek bağışlanma talebinde bulunulabilir. Yine tevbe ederken tevbeleri çokça kabul eden anlamında olan Tevvab ismi dile getirilebilir. Değerli izleyenler, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gece her zaman yaptığı gibi yine Kabe'nin yanı başına çökmüş, elini ve gönlünü Allah'a açmış, secde halinde en güzel isimleriyle ona Ya Allah, Ya Rahman diyerek yakarıyor, yardımını talep ediyordu. Bu sırada bir müşrik karanlıkta gizlendiği yerde Hazreti Peygamber'in bu yakarışını dinlemekteydi. Hazreti Peygamber'in duasında Allah isminin yanında Rahman ismini zikrettiğini duyunca Hazreti Peygamber'in tevhid inancı yerine iki ilaha taptığı düşüncesine kapıldı ve ertesi günü bunu insanlara anlatmaya başladı. Çünkü aklını kullanamayan bu kişi bir ve tek ilahın farklı isimleri olabileceğini düşünemiyordu. İnsanlara şöyle dedi: bizi bir tek ilaha kulluk etmeye çağıran Muhammed, kendisi hem Allah'a hem de Rahman adlı başka bir ilaha dua ediyor. Böylece Hazreti Peygamber'in tevhid davasını geçersiz kılmaya çalıştı. Tabii ki bu sözler üzerine Yüce Allah hakikati beyan etmek üzere şu ayeti indirdi.
Kul id'ullâhe evid'ur rahman. De ki ister Allah deyin, ister Rahman deyin. Eyyemme ted'u felehul esmaul husna. Hangi ismi söylerseniz olur. Çünkü en güzel isimler O'nundur. Kıymetli izleyiciler, insanların büyük çoğunluğu kainatın bir yaratıcı ve yöneticisinin bulunduğunu kabul etmektedir. Fakat bununla birlikte Yüce Allah madde özelliği taşımadığından insanların onu duyularıyla idrak etmeleri mümkün değildir. Bu durumda yaratıcı ancak kainat ve insanla olan ilişkisi bakımından tanınabilir. Bundan dolayı Esma-i Hüsna bilgisi Allah kainat ilişkisine ışık tutması ve sonuçta Allah'ı tanıtması açısından önem taşımaktadır. İşte Allah bu isimleriyle bir anlamda kendisini bizlere tanıtmış olmaktadır. Değerli izleyenler, bu cüzde yer alan Haşr suresinin son üç ayetinde Yüce Allah'ın bazı isimleri yer almaktadır. Bu ayetlerde Cenab-ı Hak Allah ismini en başa koyarak kendisinin bazı isim ve sıfatlarını özellikle anmakta, ardından da en güzel isimlerin kendisine ait olduğunu hatırlatmaktadır. Bu üç ayeti sabah ve akşam okumanın faziletine dair rivayetlere binaen bizler bu ayetleri genellikle sabah ve akşam namazlarından sonra okumaktayız. Bu ayetler ayetin ilk cümlesine binaen Hüvallahüllezi olarak da bilinmektedir. Kıymetli izleyenler, Allah ismi varlığı ezeli, ebedi, kendinden olan, her şeyi yaratan, her şeyin maliki, her şeyi bilen ve her şeye kadir olan Yüce Mevla'nın öz ismidir. Bu vesileyle Allah yerine Tanrı kelimesinin kullanılması uygun olmaz. Haşr suresinin son ayetlerinde bu öz isim yani Allah ismi zikredildikten sonra hem onun birliği hem de İslam'ın getirdiği imanın tevhid özelliğini açıklanmak üzere ondan başka ilah yoktur buyurulmuştur. Bu ayetlerde geçen Allah'ın isimlerini ise şöyle açıklayabiliriz. Mesela Melik ismi, egemenliğin mutlak sahibi, görünen ve görünmeyen alemlerin asıl ve yegane maliki demektir. Kuddüs ismi her türlü eksiklikten uzak, mutlak kemal sahibi demektir. Selam ismi esenlik kaynağı, esenlik veren, selamete çıkaran demektir. Mümin ismi güven sağlayan, kendisine güvenilen, gönlünü imana açanlara iman veren manalarına gelmektedir.
Yine onun Müheymin ismi görüp gözeten, yöneten ve denetleyen, evrenin mutlak hakim ve yöneticisi demektir. Aziz ismi ise üstün, yenilmeyen, mutlak güç sahibi, izzet ve şanın asıl sahibi demektir. Cebbar ismi ise istediğini her durumda icra edebilen, hükmüne karşı direnilemeyen, yaratılmışların halini iyileştiren, yaraları saran güç ve azamet sahibi demektir. Mütekebbir ismi büyüklüğü apaçık olan, büyüklükte eşi olmayan demektir. Halik ismi takdir ettiği gibi yaratan manasındadır. Bari ismi de örneği olmadan yaratan demektir. Yine bu ayetler arasında yer alan Musavvir ismi biçim ve özellik veren, şekillendiren demektir. Hakim ismi ise bütün işleri ve buyrukları yerli yerince olan hüküm ve hikmet sahibi manasına gelmektedir. Değerli izleyenler, bizler de Allah'ın isimlerini öğrenmeye, ezberlemeye gayret etmeliyiz. Ayrıca bu güzel isimlere dua ve zikirlerimizde yer vermeye özen göstererek Allah'a olan bağlılığımızı göstermeliyiz. Bu bölümde ele alacağımız ikinci konumuz ise Cuma namazı konusu olacaktır. Bu cüzde yer alan Cuma suresi adından da anlaşıldığı üzere Cuma namazından da bahsetmektedir. Böylece Müslümanların Cuma günü yaptıkları haftalık toplu ibadetin önemi üzerinde durulmakta ve Resulullah döneminde yaşanan bir olay ışığında ibadet ciddiyeti ve mescit adabı ile ilgili bir uyarı yapılmaktadır. Cuma gününün önemi ve faziletiyle ilgili birçok hadis de bulunmaktadır. Bu doğrultuda güneşin doğduğu en hayırlı günün Cuma günü olduğu, Cuma gününde duaların kabul olunduğu bir anın bulunduğu ve o ana denk gelinmesi halinde dileğin, duanın kabul edileceği ifade edilmiştir. Ayrıca bazı rivayetlerden hareketle Müslümanlarca Cuma gününün kendileri için bir bayram günü olduğu kabul edilir ve bu güne ayrı bir önem verilir. Müslümanların toplanma günü olarak belirlenen bu günde yerine getirilen en önemli ibadet ise öğle vaktinde eda ettiğimiz cuma namazımızdır. Kıymetli izleyenler, cuma namazının tarihçesi hicret öncesine kadar uzanır. Şöyle ki, birinci Akabe biatının ardından Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Medinelilere İslam dini hakkında bilgi vermesi ve Kur'an öğretmesi için Mus'ab bin Ümeyr'i görevli olarak oraya göndermişti. İşte bu süreçte Müslümanların kendilerine ait özel bir gün olma arzularını dile getirmeleri üzerine Hazreti Peygamber'e bilgi verilmiş, o da Cuma gününü belirlemiştir. Ayrıca öğle vakti iki rekatlık bir namaz kıldırılmasını ve beraberinde hutbe okunmasını da istemişti. Musab radıyallahu anh da buna uyarak on iki kişiyi toplayıp Cuma namazını ilk defa kıldırmıştı. Hazreti Peygamber'in ilk defa Cuma namazı kıldırması ise Hicret esnasında olmuştur. Şöyle ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye bir saat mesafede bulunan Kuba'ya varınca orada konaklamış ve ashabıyla beraber çalışarak İslam'ın ilk mescidini orada inşa etmişti. Cuma günü de buradan hareket edip Medine yakınlarında Ranuna Vadisi'ne ulaştığında buradaki Salim bin Avf kabilesine misafir olmuş ve o sırada cuma vakti girdiğinden anılan vadideki namazgahta cuma namazını kıldırmıştır. Kıymetli izleyenler, günümüzde de bu yerde inşa edilmiş ve Mescid-i Cuma adıyla anılan küçük bir camide bulunmaktadır. O tarihten sonra toplu cuma ibadeti düzenli bir şekilde ifa edilmekle beraber Cuma suresinde yer alan Ya eyyühellezine amenu İzâ nudiye lis-salâti min yevmil cum'a. Ey iman edenler! Cuma günü namaz için çağrı yapıldığı zaman hemen Allah'ın zikrine koşun ve alışverişi bırakın. Eğer bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır ayetiyle de bu ibadetin önemi pekiştirilmiştir. Kıymetli izleyenler, Cuma namazı hürriyeti kısıtlanmamış, yolculuk halinde olmayan ve hastalık gibi geçerli mazereti bulunmayan Müslüman erkeklere farz olan bir namazdır. Ve devletin ilgili biriminin izin verdiği herkese açık yerlerde kılınır. Cuma namazı Müslümanların birlik ve beraberliklerini göstermesi bakımından önemli bir namazdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her kim önemsemediği için üç cumayı terk ederse Allah onun kalbini mühürler buyurarak mazeretsiz olarak bu namazın terk edilmemesi gerektiğine işaret etmiştir. Ama mazeret durumunda cuma namazına katılma zorunluluğu da zaten kalkmaktadır. Örneğin Huneyn Savaşı yağmurlu bir cuma gününe denk gelmişti. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de cuma vaktinde insanların namazlarını bulundukları yerde kılmalarını istemişti. Böylece herkes öğle namazını kılmıştı. Kıymetli izleyenler, cuma namazının en önemli unsuru olan hutbenin ciddiye alınması ve sükunetle dinlenilmesi gerekir. Hutbe esnasında başka şeyle meşgul olmak, telefonla oynamak ve benzeri işler yapmak boş iş olarak nitelenmiş olup hutbe adabına uygun değildir. Ayet ve hadislerden anlaşıldığı üzere dinimizde cuma günü haftanın en faziletli ve bereketli günü olarak kabul edilmiştir. Dolayısıyla bir Müslümanın bugüne önem vermesi ve kendilerine farz olan kişilerin işlerini bırakarak cuma namazına katılmaya özen göstermeleri gerekir. Çünkü Yüce Allah cuma namazı vesilesiyle elde edilecek olan mükafatın eğlenceden de ticaretten de üstün olduğunu bizlere ifade etmiştir. Değerli Kur'an sevdalıları, bu cüzde ele alacağımız son konumuz ise söz ve eylem bütünlüğü konusu olacaktır.
Bir Müslümanın söz ve eylem bütünlüğüne sahip olması gerekir. Yani konuştuklarıyla, insanlara anlattıklarıyla kendi yaptıklarının uyum içinde olması icap eder. Çünkü İslam dini bizlere bunu emreder. Yüce Allah yirmi sekizinci cüzde yer alan Saf suresinde Ya eyyühellezîne âmenû lime tekûlûne mâ lâ tef'alûn. Ey iman edenler, yapmayacağınız şeyleri niçin söylüyorsunuz buyurarak söz fiil uygunluğuna dikkat edilmesini emretmektedir. Bir insanın konuştuklarıyla yaptıklarının birbirinin zıttı olmasının, birbirine aykırı olmasının esasen basit bir iş gibi algılanmaması gerektiği beyanıyla Yüce Allah, "Kebura maktan indallahi en tekulu ma la tef'alun." Yapmayacağınız şeyleri söylemeniz Allah katında çok çirkin bir davranıştır buyurmaktadır. Değerli izleyenler, görüldüğü üzere bu ayetlerle çelişkili söz ve davranışlardan kaçınmanın önemine ilişkin kalıcı bir mesaj verilmiştir. Ayrıca bu ayetler yalan söylemeyi ve vaadinde durmamayı da kınayan bir anlam içermektedir. Kıymetli izleyenler, Yüce Allah'ın ifadesiyle bizler için en güzel örnek olan Hazreti Peygamber'in yaşamında söz eylem bütünlüğüne ve verilen söze bağlılık gösterme erdemlerine şahit oluyoruz. Müşrikler Hazreti Peygamber'e her türlü yakıştırmalarda bulunmuşlar. Mesela şair demişler, mecnun demişler, sihirbaz demişler, kahin demişler, bu kitabı kendi yazıyor demişler. Ama hiçbir zaman şöyle bir eleştiride bulunmamışlardır. Ya Muhammed, sen insanlara şunları şunları yapın diyorsun e ama kendin bunları yapmıyorsun. Yine sen insanlara şunları yasaklıyorsun ama kendin yapıyorsun, verdiğin sözleri tutmuyorsun. Böyle bir şey asla söylememişlerdir. Çünkü Hazreti Peygamber'in hayatında böyle bir çelişki, böyle bir tutarsızlık olsaydı insanlar nezdindeki itibarı ve güveni sarsılır, yapmış olduğu tebliğ faaliyetleri sonuçsuz kalırdı. Yüce Allah başkalarına söylemelerine rağmen kendileri yapmayan Yahudi din bilginlerini uyarı mahiyetinde şöyle söylemiştir. Sizler kitabı okuduğunuz halde insanlara iyiliği emredip kendinizi unutuyor musunuz? Aklınızı kullanmıyor musunuz? Tabii kıymetli izleyenler, bu ayet bir yandan Yahudi din bilginlerinin bu çelişkili tutumları ve samimiyetsizlikleri hakkında bilgi verirken, bir yandan da genel olarak İslam ümmeti, özellikle Müslüman din önderleri ve bilginleri için de bir uyarı anlamı taşımaktadır. O halde kendilerini din bilgini ya da din önderi konumunda görenlerin veya öyle tanımlananların bu uyarıyı hiçbir zaman hatırdan çıkarmamaları gerektiği açıktır.
Kıymetli izleyenler, bugünkü bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Sözümüzün ve yaptıklarımızın hem doğru hem de tutarlı olması dileğiyle, yaptığımız duaların kabul olması niyazıyla, ibadetlerimizin hayatımıza değer katması arzusuyla hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.